Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle beraber yayında demiştim, çok büyük bir sürprizim var demiştim canlı yayında. Sürpriz de elimde. FIFA 17 kutu açılımını yapacağız. Zaten şurada PlayStation açık. Gördüğünüz üzere. Bir saniye. Ben de zaten GTA 5 vardı. CD'li. FIFA 20 vardı. GTA 5 sanırım burada. Evet. Yok. Çünkü PlayStation'ın içinde GTA. Şimdi kutu açılımına geçelim. Yani paket açılımına. Ama bunun paketi vardı ama arkadaşıma göstereceğim diye şu paketini açtım ama jelatini var. Okuldan daha yeni geldim. Açıyorum. Gördüğünüze göre FIFA 2017. Logosu aynı. 20 ile. Ben PES 13 almaya karar vermiştim ama gittim baktım PES 13 PlayStation 3 için çıkan bir oyun. Sonra işte gezdim biraz da. İşte sonra FIFA 17'yi buldum. 400 TL'ydi. Açıklamaya linkini bırakacağım. Açıklamaya oyunun linkini bırakacağım. Ama şu an 500 ya da 600 lira olmuştur. Açıklamaya ses geliyor. İnşallah CD kırık değildir ya da çizik değildir. CD yok. CD yok. Ha tamam, burada. Aa arkadaşlar, ben burayı göstermeyeceğim. Game Pass şeyi geldi. Kodu göstermeyeceğim. Hop. Arkadaşlar ücretsiz. Bakın. Bir saniye şöyle kapatayım. Ücretsiz şey alabilme. Ücretsiz Game Pass. PlayStation Plus yani. Bir FIFA 17. İçi şöyle zaten. Yani şöyle geldi. Bir saniye. Şöyle geldi. Şöyle çıkmış kendi yerinden. Arkadaşlar bunu hadi gelin beraber götürelim.
Şimdi arkadaşlar PlayStation'ın yanındayız. Bir saniye, PlayStation gözükmüyor. Gözüküyor. İçinden GTA 5 çıktı. Biraz kötü çekim. Şunu şuraya şimdilik koyalım. Şimdi bu PlayStation'ın içine atıyoruz. Bir saniye. Görüyorsunuz. PlayStation'ın içine. Şimdi PlayStation bunu aldı. Görüyorsunuz. Şurada zaten bir saniye arkadaşlar, depolama yetmedi. Yani depolamayı temizlik. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. PES 2025'i sildim. Zaten o ücretsiz. Fortnite'ı silecektim ama ben Fortnite oynuyorum sürekli. PlayStation'ın içinde CD. Bakalım kütüphaneden silinmiş mi? Bekleyin. Satın alınanlara geldik. Ha, yok, burada değil. Oyunlar tamam. Ben de gitmiş. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Hemen tıkladım. Evet, FIFA 17 geldi. Tıkladım, kaç gigabyte? Hazırlanıyor diyor. Geri gelelim. Kaç gigabyte bakalım. 2 GB arkadaşlar. Bu indirilsin. Evet, görüyorsunuz. 2 GB. Siz pek görmüyorsunuz ama bu indirilsin. Ben hemen geliyorum.